Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars yeni bölümüne karşınızda 3v3 atacağız. Alo, geldim. Geldim beyefendi.
Oğlum ben olmasam var ya.
Ben olmasam var ya.
Oğlum ben sana kardeş geldi Muhammed. Bana niye geldin oğlum? Biz de kendimizi base'e kapattık. Muhammed bize gelemez, sana gelir gerekli şeyler vermiş. He.
Mami bizde değil mi bu sefer? Geçenki gibi bizden ayrılmasın da.
Hayır ben seni istemeden canım istemedi.
<laughs> Eyvallah Mami. Teşekkürler Mami abi. Oğlum niye hiç kimse üçlüyü tercih etmiyor la?
Bak gençler direkt şey yapalım. Elmas oynayalım.
Bu kimdir? Bu nedir? Bu Mami'dir. O Bilal'dir. E ben de mide mi gideyim?
Takıl ya.
Bilal arkandan bizim yanımız neresi oluyor? Yanımız.
Yanımız yok ki. Yapıyorsunuz ya.
Oha oğlum, bu nasıl elmas böyle? Bu ne lan böyle? Bu nasıl elmas oğlum? Akıllara zarar la.
Eti blok ver.
Al beyefendi.
Abi bu nasıl elmas?
Bu ne oğlum? 5+1 ev ya. Ana burası base miymiş?
Evet.
Vay.
Aa sen elmasa mı gitti?
Yo, ben Bilal'in arkasından geldim.
Ben de kendimi kaptım Muhammed abi.
Şimdi gideceğim, elması toplayacağım. Öldüm ya. Şimdi base'e döndüm, elması toplayacağım.
Aa ben de
Abi deseydin bu arada fırına atlamazdım, dur. Fırına 4 tane altın attım Bilal.
Yok. Oğlum bir de gitsenize.
Mid bomboş oğlum şu an. Mid'e gitmeye gerek yok. Ya gidecekse Bilal gitsin şu an. Bilal daha hızlı yol yapıyor. 4 elmas buradan. Mamiye oradaki elmasları aldın mı?
4 tane var bende.
Tamam, base'e dön hemen. Ölme.
Çek atacağım.
Evet, kes basacağız. Mami at bana onları. Abi hadi mid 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 mid.
Bilal Bey oluyor mu? Abi <laughs> ya Bilal niye zıpladın?
Oo, bizi yemişler.
Midi yemişler mi nasıl? Kim yemiş? Kim yanmış midi?
Mavi.
Mavi mi? Hadi mavilere Bilal yürü.
Yeşil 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 yemiş.
Yeşil mi? Yürü yeşil. La bizi kim alabilir? Biz buradayız. Neredesin sen? Yeşilin base nerede? Helal olsun sana aslanım benim. De yeşilin base'i nerede?
Kardeşim gel buraya.
Şu an yeşili arıyorum. Yeşili buldum. Tamam yeşil bitti. Hadi maviye.
Yeşil tahta kılıçla yemiş. Oha.
Ya abi. Biraz bir atlama sakın. Madene atlama.
Abi yeşile meyve gidiyor ha.
Tamam abi hemen mid Bilal. Hemen mid.
Öldüm ben ya. Tamam girdim ben bu maviye.
Gel Bilal. Şurada bir yerdeydi yeşilin yolu. Neredeydi ya?
Yeşile ben maviye gidiyorum.
Oğlum yeşilden maviye gidelim işte. Mavide yol yok. Gel bak maviye gideceksen mavi de buradaydı sanırım. Aynen öyle.
Bundan yürüyor.
Oğlum maviler ne yapıyor? Ben
Ya abi bak şunu hala tutturamadım ya. Şu oturduğu zaman var ya onun bir ayarı var. O ayarı hala tutturamadım. Ölen var mı?
Ben öldüm.
Tamam.
Tamam hepsi öleceğim.
Tamam öyle o zaman bekliyorum hadi.
Bir şey değil mi? Bunlar çok kolay keseriz.
Aldık oğlum bence win. Gel abi hemen. Şuradan gel Bilal. Onlara yol yaptım ben.
Oğlum burası daha iyi lan.
Aa patlamaz cam çekmişler.
Niye fark
Vay oğlum ben yola gidiyordum, yolda düşüp ölüyordum ben. <laughs>
Ayaklarımın pisliği
Aa,
Bu arada TNT gerek. TNT gerek. End taşı altı.
Evet, kırmızı gerek.
Abi yine altınımız yok ya. Yine altınımız yok ya. End sandığında seninki oğlum. End sandığına biz göremiyoruz.
Abi. Ben de konuşu bilmiyorum.
Keskinlik var, şey bas. Buradaki elması da al, şey bas Mami. Neydi onun adı ya? Neydi bunun adı lan? Adını unuttum. Ha, zırh bas.
Zırh yok ya, tabii sizde var.
Bende zırh yok ki. Hayır oğlum, öyle zırh değil lan. Geliştirmelerde zırh var. Zırh. Koruma 1, koruma 2 falan.
Biliyorum.
Onu basacağım.
Elmasları atın ben. Diyor ya sizde diamond set var, bende yok diyor.
Tamam, bende yok diamond set.
Bende var. Ya hayır, mal mısın? Mal numarası mı yapıyor? O
Mal mısın? Mal numarası mı yapıyor?
Hayır vallahi ben aptal aptal hareketler yapıyor. Böyle kalkmıyor bekliyor.
<laughs>
Yemin ederim ateş topuyla 10 kere atladı. Üçüncüsü de neyse bir şey demeyeceğim.
Bu arada maviler hiç gelişememiş oğlum.
Oo! Tek gelsene.
Güzel. Güçlü zırh ikimiz var artık. Bile sen ne dedin ben anlamadım bu arada.
Adamlar bize geldi.
Bize mi geldi? Ben de onlara gidiyorum.
Ya manzara izliyor bizi Allah.
Yanıyor.
Şu an hiç risk atmayacağım abi. Alev topu. <laughs> Oo, Mami'ye bak. Elması bol buldu. Elması bol buldun herhalde Mami.
Bol bol bol.
Canın sağ.
TNT aldım. TNT aldım.
Ya abi bu ağacı buraya kim dikti ya? Ya abi bu ağacı buraya dikeni bulmak gerek.
İki çift sözüm var.
Aynen öyle, iki çift sözüm var bu ağacı buraya dikene.
Yatak atıyorum, bütün yatak kırmış.
Ya abi ağacı gitmiş nereye koymuş? Tam zıpladım, space bastım.
Fırın koyun lan, kırılmasın.
Aynen, bayağı bir fırın gerek şimdi ya. Doğmuyor elmas. Ay ne elmas lan? Şey çık aman ondan işte. Oo Mami Bey.
O kadar kendine
Of, bende de vardı. Acı. Okları var. Çok çok sıkıntı ya. Bir dakika. Bir dakika. Kim o? Bekle, atlama.
Ya aptal köylü ya. Aptal köylü ya.
Mami, elmasın var mı hiç elmasın? Tamam. Ben bir tane fırın bastım bu arada.
Sen ne okey ya?
Okey, gerek yok ya.
Gerek var oğlum.
Ok.
Yuvarlak mısın Muhammed? Okey mi?
Yuvarlak. Yuvarlak.
Bu hareketleri yapmayın yapmayın.
Arkadaşlar biz eşek miyiz? Neden acaba hiçbirimiz Ender Pearl görünmezlik almıyor?
Çünkü aptalız.
Aynen öyle değil mi? <laughs>
Allah Allah, niye fark ettin abi?
Yani ben açıkçası farkındaydım da siz farkında mıydınız orasını bilmiyorum.
Harbi lan, ben de bekle 4 elmas var. 5 de orada var. Biraz da fırına basayım.
Bas, evet bas, fırın önemli.
Yaptım 100 kaynak yaptım. Oğlum biri var ya. Bu çocuğa acayip. Ben size doğru gidiyorum. Oğlum bize gel lan. Çocuk ne ya?
Bir dakika dur abi. Bana bir TNT gerek. Altın olan var mı? Tamam, bende var.
Muhammed boğuluyor Muhammed.
Abi aldım görünmezliğimi, gidiyorum Bilal Bey.
Kaçtı gitti ya. Ya oğlum bak bak.
Kapa kendini. Ama yapma ya.
Göremedim ya. Oğlum kaç ne patlıyor?
Abi yüksekten düştüm ya. Of. Tamam oğlum, şeyleri yok. Patlama camları yok. Oraya artık alev topu falan atacağız.
Açtım biraz.
Tamam, iyisin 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 iyisin. Ben geri geliyorum şimdi. Bu arada yaylı olanı falan öldürdük, çok iyi.
Oğlum bize şey lazım şey. Set fulledik mi?
Yok, set 2 ya da 3.
Seti fulle. Muhammed bütün elmasları topla, her yeri topla. Zümrüt zümrüt ne Onlar buraya
9 tane zümrüt var.
Tamam hepsini topla.
Ender Pearl alan var mı?
10 tane daha koy burada.
Hayır, TNT koyamadım ya, tüh. Bize fırında gerek kanka. Altınımız çok yavaş çıkıyor bak. TNT gerek ve altın çıkmıyor bizde.
Altın şeyde var, chest'te var 30 30-40 tane.
30-40 ne oğlum, ne yaptınız la?
Oğlum ben koyuyorum dedim ya size.
He, ben direkt oradan TNT çekip çıkıyorum ya.
Oğlum ok ya TNT ne alırsanız alın oradan.
Bize bir tek TNT gerek ya.
Dememiz lazım.
Ender Pearl de alabilirsiniz ha oradan.
Ender Pearl. <laughs>
Ender Pearl.
Ender Pearl.
Yanlış oğlum, doğru işte.
<laughs> Ender Pearl. Sen de Pearl dedin. Pearl. Ender Pearl.
Tamam 9 elmas var. Bir tane var 10.
Oy! Baba yaptı şovunu.
Oo,
Şimdi son kalanı da alalım da. Şöyle bir ez yazalım hemen.
Onların şeyi opsiyonel.
Yok la, kırdım oğlum, hallettim ben, hatta ikisini de aldım.
Hallettim tamam.
Aa, bu ibnede var ya 60 20-30 tane şey var.
Ney?
Ateş topu. Zıplayıp
Yok artık lan, ciddi misin sen?
yemin ederim bir tane yolda atlayacak sen 10-20 tane vuruyor.
Nerede bu arada lan eleman? Oğlum bunlar şeyi fullemiş lan Bilal.
Seti.
Madeni.
Maden mi?
Madenleri full.
Ben de zümrüt seti yapmış, kimse almamış, altı 4 tane var.
Tamam ben şimdi madeni bir daha fulluyorum bekle.
Ya fullesen orada kırmızı maç.
Demir fulluyorum bir daha.
Oradan
Zümrüt veriyor artık.
Kovalıyorum bu arada onu ben şu an. 102 metre, 104 metre, 103.
Tamam gençler zümrüt veriyor artık.
ben de kafasına atacağım. Ama şu an nerede orada?
Nereye gitmiş bu yüksek ihtimalle? Hayır! Mid'den bir yere falan gitti bu yüksek ihtimalle. 82 diyor, 84 diyor. Bir dakika oğlum, nerede lan bu? Base'inin altına falan mı Yo. Eleman yok lan, nerede? Ah. Ez. Bu arada full artı full gidiyoruz ha. Çok iyiyiz birader. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim.
Hebeli. Hebeli. Aa, bütün takımlar full lan ilk defa. Bir dakika lan. Ben nereden düştüm lan? Katıl. Alo. Alo. Ben düştüm mü lan?
Lan niye gittin Hüsame?
Düştüm oğlum ben, saçma sapan. Niye düştüm ben?
Aa,
Bak sen de düştün, gördün mü? Bilal şimdi bak kardeşim, iyi izle bak. Cırt. Abi tamam, demek ki o kadar yakın durursak patlıyoruz. Bunu öğrenmiş bulunuyoruz artık. Artık. Bilal Bey atla. Mami elmaslara mı gidiyorsun?
Atlarsın.
Mami gidemiyor, Mami düşmüş.
Aferin sana hadi.
Bak şimdi iyi izle Bilal. Dur.
Adam akıllı düşür hadi.
5 blok kafi.
Aa, ben de düştüm.
Ha sen bir blokta düştün ama bak gördün mü? Senle benim aramdaki fark.
Ne biliyorsun, 4-5 tane attım.
Tamam ben de 5 tane attım işte. Sen 4-5 tane atmışsın ama bak ben 5 tane attım.
Ya Osman illa attım. Aa şimdi izle.
<laughs> Bekle dur, elmasa gidiyorum. Özür dilerim abi. Ya biz eşek eşek şeyler dedik. Mavi topladı zümrütü ya.
Yeni fark ediyorum ben.
Bilal abi bak.
Eşek ya.
Bilal abi doğru düz yol yapsana. Niye atlıyorsun direkt?
Ya ne yol yapayım niye?
Bilal abi yakışmadı.
Ya mavi arkadaşlar arkadaşlar.
Maviye çaprazdan gidelim mi? Gel Mami. Al oradaki elması. Ben yürüyorum oradan maviye. Zahmet olmazsa bir de diğer elması da alabilir misin canım benim? Abi yanlış zamanda elimi çektim. Elim uyuştu. Elim parmağım baş parmağım kas yaptı ya. Lan niye demir madeni bastın?
Ha bırak elini ya.
Neyse ya. Sağlık olsun. Artık demirimiz hızlı gelir. Bilal Bey, maviye mi gittin? Neredesin?
Mavi. Aa inşallah, inşallah. O sarı
Kimse görmedi bunları. Bunları kimse görmedi.
En yakın bir yerde kimse görmedi.
Bilal hemen hemen bas, hemen bas. Bak midden değil, midden değil, yandan, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Ya ya. Vay Mami kardeşim yolumuzu devam ettiriyor.
Niye mavilerle oynamıyoruz ya?
Mavi midi topladı çünkü. Çok sinirlendirdi bizi.
Ben mavi gidiyorum abi.
Aynen ya, boş ver mavileri de yol yaptık oğlum.
Mecbur artık gitmek zorundayız.
Atlama! Heh. Bir abi alev topu almadım da neyse, iyi ki almadım ya. TNT aldım bu arada ben.
Ben vallahi çap.
Ben valla. Yani.
Aa! Acıktım ya.
Oğlum ya yanlış yere attık TNT'yi. Kötü oldu. Biri AF bu arada Bilal.
Zaten elması alıyorum abi.
Yalnız bize var ya bir altın maden daha basıp keskinlik bassak çok makbul azizade olur biliyor musun?
Oha uçuyor.
Ney?
Biri uçuyor.
Yemin et.
Vallahi öyle gördüm ya lag var.
Abi benim internet kafayı yedi sanırım. 1044 MS dedi daha demin. 1044 MS ne kardeşim ya.
Arkadaşlar gelin ben de yeşile gidelim.
Ben mavi patlatacağım.
Yeşili kırdık.
Abi mavi gitti. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. İkisi de gitti abi. Mavi artık tek. Altın koy abi. Altın lazım oluyor. Sarı mitte. Yeşil mi o, sarı mı? Kim lan o? Oo.
Arkadaşlar yeşil bir kaldı.
Of oğlum, bir hareket yapmışım, akıllara zarar.
Ne yaptın? Bomba mı indirdin?
Üf, aynen. <laughs>
Tekrar Oğlum mavi kim yedi?
Ben.
Ben yedim. Ben yedim.
Lan sonuncuyu sen yedin oğlum. Ben ikisini yedim.
Ben de ben yedim kaldım. Çok iyi ilerliyorum lan.
Yalnız bir şey diyeyim mi Bilal? O yaptığım hareketi var ya.
Bak.
Hiç kimse yapamaz. Öyle söyleyeyim ben sana. Bilal sen ne yapıyorsun peki orada, elemanların önünden geçiyor, şu an Bilal'i izliyorum.
Titriyor.
2 ve 1 attı ama tüh.
Sarılar.
Sarılar full arkadaşlar, sarılar full.
Sen rahat ol canım, o mikrofonu da bir daha ağzına sokmazsan
Ya.
çok makbul azizade olur biliyor musun? Şimdi ben görünmezlik bir koyacağım, bir gideceğim oradan var ya.
Ya Kur'an.
La Kur'an yemin.
Vallahi sen.
Yemin.
Vallahi.
Şimdi kardeş. Bam.
Buradaki yer
Oo beyefendi.
Oğlum şu an çok iyi bir ol ya. Sarılar sıkıntı arkadaşlar. Gelsinler oğlum, neredeler? Ha. Base'indeler oğlum, neredeler Allah Allah. Yeşillerin base'inden geliyorum oraya.
Bu sarı gerçekten var ya, harbi diyorum 1 IQ lan. Oğlum kırdığım base'i kırmaya çalıştı lan adam daha demin. <laughs> Adam daha demin kırdığım base'i kırmaya çalıştı.
Ne? Kırdığı bezi nasıl kırmaya çalıştı?
Yani mavilere geldi, patlak ya maviler. Mavileri tekrar kırmaya çalıştı.
Aptal kedi diyorsun ya.
Aynen öyle.
Tamam. Arkadaşlar niye hiçbir şey toplamıyoruz? Zümrüt kazem.
Kanka ben topladım.
Biz neden?
Birinin elinde iksir var bu arada, dikkat edin ha. Görünmezlik tuzağı alsanız çok makbul azizade olur yani.
Mal mısın? Yok oğlum. Hiçbir şey toplamamışsınız ki. Sarıları arkadaşlar. Yaşanız mı?
Tamam abi Bilal 1 ve 2.
1 ve 2 ne oğlum mal?
Bence yeriz. Ne dedin? Benim canım az.
Attım bitti bitti. Bir kaldı.
Ha bu yanındaki Mami mi? Aa, ez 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 ez.
Minus fotosentez.
Bu arada full artı full gidiyoruz he.
Bu demek ki bu maç kaybederiz. Sıkıldım yani.
<laughs> Değil mi? Zorlayan yok baba ya.
Valla insan bu çocukları. İlla ben mi rakibiniz olayım yani? Zorlanmak istiyorsanız.
Aynen öyle Mami kardeş.
Ne dedi?
Mami ne dedin harbi lan?
Dedim zorlanmak istiyorsanız sizin rakibiniz olayım.
He.
Geç çabuk. Yok lan yok yok yok.
<laughs> Şaka şaka şaka.
Şaka şaka vallahi şaka.
Arkadaşlar şuna gel yeşile gidelim, Muhammed senden lazım.
Ya yok boş ver ya. Gel Bilal. Düşünelim kardeş, bak bu video boş sohbet yerine düşünelim.
Ne?
Düşünelim diyorum, düşünelim. Şeyin adını, Lonca'nın adını.
Bir dakika. Serra TPN kır gel yazmış.
Kim diyor ya? Kim diyor onu? Kırgel. Serrah TRPN. Kırmızı direkt çaprazımızda bir yer bak. Solumuz. Hemen hemen hemen.
Oğlum bekleyin lan.
Bilal hemen hemen hemen. Mami sen de gel kardeş. Hemen gidip kırıyoruz baba.
Lan.
Mami oyunda. <laughs> Mami önümde teleport oldu lan daha demin.
Beni oyundan niye attı lan bu?
İnternet gitmiştir Mami, hızlı gel.
Atmak istedi.
Yok direkt oyun kapandı. Sanki sekmelerden silmiş gibi.
Bir dakika demek.
Mami yanlışlıkla alt F4 attı.
Yok lan şaka bakıyorum. Neyse. Bir dakika bekleyeceksiniz. Aa, bu kullanıcı giriş yanlış diyor.
He şey yap orada Mami.
Tamam devam.
Oyuna bir kez daha kapı aç yap, öyle oluyor, düzeliyor.
Biraz 8 var arkadaşlar.
Biliyorum biliyorum, ondan da yükseldim de yükselemedim. Bilal istersen oradan direkt onların base'ine git ya Bilal.
Öyle yapıyorum, direkt gidiyorum.
Aynen, en mantıklısı o.
Dedi ki Muhammed sen de gel dedim bize.
Bu arada sanırım yeni şey lan bu map.
Kırdım.
Helal olsun. Nerede o Serrah Patina mı? Serraptina mı? Raptiye mi? Nerede o?
Ben maça katılabiliyorum değil mi?
Kaçılabiliyorsun, evet, şeye gideceksin bak. Normal girdiğimiz yere gideceksin, orada aşağıda Ender Pearl var.
Tamam.
Eski maçına gir mi ne diyor.
Oğlum kırmızılar gel kırdı, daha kırmızı oğlum.
Ben aldım birini de üstüne.
Bir kişi kaldı zaten, o da Serhat.
Nereye gitti ki o? Burada base'in arkasından bir yerdeydi sanırım.
Ölmüş lan o.
Ölmüş mü?
Aşağı düştü.
Diğer kırmızı yüksek ihtimalle kaçtı bir yere de nereye kaçtığını bilmiyorum.
Giderek bilmiyorum derken düşüyordum zaten.
İyi izle, iyi izle. Arkanda, arkanda.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bizi kim patlattı oğlum? Muhammed bu arada gelsen bir artık giremeyeceksin, haberin olsun çünkü yatak patladı. Direkt ölü olacaksın. Bilal elmasa gidelim, elmas. Bizim elmasa gidelim gel. Tamam ya da atlayak aynen.
Gelin madene var ya.
Dur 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 dur.
Gençler ölüyüm ya.
Aynen yatak gitti ya.
Oğlum birkaç saniye daha bekleseniz bak şansım Baba ben size söyleyeyim. Yeşil sarı kaldı değil mi?
Aynen öyle, sen bize söyle. Yeşil tek kişi, sarı nerede? Sarı önemli bizim için.
Kendi base'inde. Sarı nerede?
Sarının biri mitte, sarının biri mitte. Bilal yapma, Bilal yapma ya.
İkisi de şeydeler. Bir tanesi kendi yerinde base'inde. Bir tanesi de midde. O da kendi yerine gitti. Öbürü çıktı bu sefer. Birisi geçti, birisi gitti.
Tamam.
Şu an ortada size göre solda geliyor. Sol tarafta.
Tamam gelsin.
Yeşile mi? Yeşile doğru gidiyor.
Ya hayır ya, burası niye boş ya? Ya orası niye? Abi ilk defa kaybettik.
Sen neredesin bakayım?
Bilal'e takım çek. Bilal takım atma şeye, Mami'ye.
Lan? Oğlum siz ikiniz ölmüşsünüz.
Öldük. Mami takımı kabul et. Bilal çık gir yap bir de.
Ay işte
Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi gel farklı geliyor.